Başkan Yardımcısı ve AK Parti Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya, Kapıkule sınır kapısında yurda gelen gurbetçileri karşıladı. Sırakaya 22 Haziran 31 Temmuz arasında Trakya'daki sınır kapılarından 1 milyon 405 bin kişinin yurda giriş yaptığını, bunun rekor düzeyde olduğunu söyledi.
1 milyon 405 bin insanın 22 Haziran ile 31 Temmuz arasında 5 tane gümrük kapımızdan ülkemize giriş yaptığını görüyoruz. Bu yaklaşık 356.418 araç demek oluyor. Dolayısıyla Cumhuriyet tarihimizde belki de rekor sayılabilecek derecede
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve AK Parti Dış İlişkiler Başkanı Zafer Sırakaya, Kapıkule sınır kapısında gurbetçileri karşıladı. Sarıkaya'ya Kapıkule sınır kapısında AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal ve yetkililer de eşlik etti. Sırakaya, Türkiye'ye giriş çıkışlarda uygulanan önlemler ve yapılan işlemlerle ilgili bilgi aldı, gurbetçilerle sohbet etti.
dünyanın değişik bölgelerinden başta Avrupa olmak üzere bazen 3000 kilometre, bazen 4000 kilometre, bazen 5000 kilometrelik yol kat ederek bu topraklara gelmiş olmanın, bu topraklarla bir araya gelmiş olmanın ifadesi tek bir kelimede kendisini buluyorsa bunun ifadesi vatan sevgisidir, bayrak sevgisidir, ezan sevgisidir.
Zafer Sırakaya, yerli ve milli üretim Anka 3 ve Kaan'ın maketlerini çocuklara hediye etti.